Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Ebelfes, Arapça kökenli olan isminiz faziletli, değerli, hayırlı, üstün olan, bereketli, bereket sahibi anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Adınız adım adım ilerlemek, hayatınızı sistematize etme isteğiniz için ikili bir doğa yaratıyor. Ancak sık sık yeni deneyimlere, istikrarsızlığa ve değişime açıksınız. Özellikle mekanik ve teknik alanlardaki zorluklar ilginizi çekiyor. Bilimsel kavramlar size hitap ediyor. Zihinsel yaratıcılığın yanı sıra fiziksel çaba gerektiren aktiviteleri de seviyorsunuz. Sorgulayan, eleştirel, pratik doğanız tüm fikirlerinizi kendi memnuniyetinize göre kabullenmenizi sağlar. Başkalarının sözünü veya fikirlerini nadiren kabul edersiniz. Bazen sistem ve düzen arzunuz ile değişim ve yeni deneyimler arasında sıkışırsınız. Diğerlerinin zayıflıklarına, sabırsızlığına ve eleştirilerine karşı kendinizi korumaya alırsınız.
Dürtüsel doğanız kazalara yol açabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir.